Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hürmet seyyidil mürselin. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bizleri yaratan, yaşatan, sayısız nimetler veren Rabbimize hamdolsun. Rabbimizi bize tanıtan, İslam'ı bize tebliğ eden, yaşayışıyla bizlere örnek olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Allah rahmeti, mağfireti, affı, selamı hepimizin, sizlerin üzerine olsun. Rabbimiz konuşmamızı, sohbetimizi kabul eyleyip rızasına uygun eylesin. İhlasla konuşmayı, seyretmeyi, dinlemeyi cümlemize nasip eylesin. Sevgili kardeşlerimiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabıyla sohbet yaparken şöyle buyurmuş: ölüp de pişman olmayacak kimse yoktur. Başka bir tabire her ölen insan pişman olacaktır. Sahabe, ya Resulallah bu nasıl olur diye sorunca Fahri kainat Efendimiz Aleyhisselam buyurur ki, eğer ölen kişi salih, güzel, muhteşem bir insan ise niye daha çok sevabı artırmadım diye pişman olurken, ölen insan günahkar insan ise niye tevbe yapmadım diye pişman olacak. İyi pişman sevabı artırmadığına, kötü pişman günahı bırakmayıp adam gibi adam olmadığına. İnsanlar bunu dünyada düşünmezler. İnsanlar uykudadır, malum ölünce uyanırlar. Ölmeden uyanmak lazım. Hesaba çekilmeden kendimizi hesaba çekmemiz lazım. Ahirette hesaba çekmenin faydası var mı? Yok. Dünyada hesaba çekmemiz lazım kendimizi. Dünyada insan kendini hesaba çekerse faydası olur. Eksik tespit edilir. Hata anlaşılır.
İbadet eksikliğinin farkına varılır. Farkına varılır. Hatalar düzeltilebilir, eksikler tamamlanabilir. İbadete tabir caizse zam konabilir. Hesaba çekilmeden önce dünyada hesaba çekmemiz lazım kendimizi. Dedi ki insan pişman. İnsanoğlunun pişmanlığını üç maddeye ayırabiliriz. İnşallah bu sohbeti iki bölümde yapmaya çalışacağız. Birinci bölüm şöyle başlayalım. İnsanoğlu bir, Allah ve Resulüne itaat etmediği için pişman olur. İki, dünyaya bağlanıp ahireti ihmal ettiği için, ibadetleri tam manasıyla yapmadığı için, gevşek davrandığı için pişman olur. Üç, kötü arkadaş seçtiği için pişman olur. Bu üç maddeyi kısaca uzatma anlatmaya çalışalım inşallah. Birinci maddemiz Allah ve Resulüne itaat etmeme pişmanlığı. Bu pişmanlık kelimesi tekil için ya leyteni, ah keşke ben, ya leytene, ah keşke biz kelimesiyle ayetlerde ifade edilmiş. Allah'ımız insanlığın pişmanlıklarını Kur'an'da bize tabir caizse seyrettiriyor. Onlar gibi olmak istemiyorsanız kendinize gelin manasına bize ne yapıyor? İkaz ediyor değerli kardeşlerimiz. İnsanların ciğer yangınlığını, gönül yangınlığını, ah ben ne yaptım pişmanlığını Allah'ımız demek ki ya leyteni, yazıklar olsun bana, ah keşke ben, ya leytene, yazıklar olsun bize, ah keşke biz kelimeleriyle beyan etmiş, ayetlerde açıklamış. Biz iki sohbet inşallah örnekler vermeye çalışacağız. Birincisi neydi değerli kardeşler? Allah ve Resulüne itaat etmeme pişmanlığı. Rabbimiz şöyle buyurur. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهُمْ فِي النَّارِ يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Cehennemlikler yüzleri ateşte evrilip çevrildiği gün eyvah bize, yazıklar olsun bize, ah keşke biz adanallah ve adana Rasule, Allah ve peygambere itaat ededik diyecekler. Cehennemliklerin cehennemde feryadı, keşke biz dünyada Allah ve Resulüne itaat ededik cümlesi olacak. Allah onların durumunu, o sahneyi Kur'an'da bize seyrettiriyor. Kötülerin, İslamsızların, ibadetsizlerin, günahkarların ciğer yangınlığını tabiri caizse bize seyrettiriyor, ibret almamız için. Ah, keşke biz Allah ve Resulü itaat edeydik. Ne demek bu? Ah, keşke namaz kılaydık, oruç tutaydık, zekat vereydik, teheccüde kalkaydık, Kur'an okuyaydık, zikir yapaydık, tesbih çekeydik, dini anlataydık, infak edeydik, artırabiliriz. Allah'tan başka emri yapılacak başka bir güç var mı ki Allah'ın emrini bırakıp başka şeylerle meşgul oluyoruz değerli kardeşler? Peygamberimize uymamanın pişmanlığını da Rabbimiz şöyle beyan eder. وَيَوْمَ يَعَزُ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. Kıyamet günü zalim, günahkar insan ellerini böyle ısırır, ısırır ve der ki, ah keşke ben ya leyteni ittehaztu ma'ar rasuli sebile. Ah keşke ben peygamberle beraber yol edineydim. Daha Türkçesi, ah keşke ben Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine uygun yaşaydım. Onun hayat tarzını hayat tarzı edineydim. Sünnetsiz yaşayanların, hadise uymayanların, Allah Resulü'nün izini adım adım takip etmeyenlerin yürek yangınlığını, ciğer yangınlığını, ah keşkesini Allah'ımız bakın ne güzel ifade etti. Elini ısırıyor, pişman oluyor. Ne yaptım ben dercesine, ah keşke ben peygamberin sünnetine uyaydım diyor. Sünnetsiz yaşamanın sonu cehennemdir. Bir de hadis okuyalım değerli kardeşler. Buyurur ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kullu ummeti yedhulûnel cenne illa men ebe ve men ye'be ya Resulallah. Kal men ata'ani dehalel cenne ve men asani fakat ebe. Bütün ümmetim hepsi cennete girecek.
İstemeyen hariç. Başka bir tabirle istemeyen hariç bütün ümmetim hepsi cennete girecek. Bizim aklımıza geldiği gibi sahabe de gelir. Ya Resulallah, hiç cenneti istemeyen olur mu? Kim istemez diye sorunca gönüller sultanı, insanların birincisi ve bir incisi, güzeller güzeli buyurur ki bana itaat eden cennete girer, bana isyan eden istemiyor demektir. Bana itaat eden, yani sünnetime uyan cennete girer, sünnetime uymayan istemiyor demektir diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki insanoğlu pişman olacak. Birinci pişmanlık Allah ve Resulüne itaat etmeme pişmanlığı. 3, 2 ayet, bir de hadis okudum değerli kardeşler. İkinci pişmanlık ahireti yok sayıp, ahireti yokmuş gibi yaşayıp, ahireti ihmal etme, ibadetleri terk etme veya önemsememe pişmanlığı. Rabbimiz buyurur. وَجِيَ يَوْمَيْذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَيْذٍ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانُ وَاَنَّا لَهُ ذِكْرَى يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي. Kıyamet günü cehennem getirilir. İnsanoğlu yaptıklarını, dünyada yaptıklarını bir bir hatırlar. فَاَنَّا لَهُ ذِكْرَى. Hatırlamanın ne faydası vardı Allah'ımız? Kıyamet insan dünyada yaptığını hatırlayacak. Allah ne diyor? Hatırlama ne faydası var? Dünyada hatırlasaydın, dünyada düşüneydin, dünyada kulluk yapaydın. Sonunda şöyle der o insan: Yekul ya leyteni kaddemtu li hayati. Ah, keşke ben şu hayatım için, ahiretim için bir şeyler göndereydim. Namaz kılaydım, oruç tutaydım, içki içmeseydim, tesettüre uyaydım, teheccüde kalkaydım, daha çok la ilahe illallah diyeydim, daha çok Allahümme salli ale seyyidina Muhammed diyeydim, yavrumu namaza kaldıraydım, yavrumu Kur'an'la, camiyle, Peygamberimiz Aleyhisselam'la buluşturaydım diyecek ve benzeri cümleler. Ah, keşke ben şu hayatım için, ahiretim için bir şeyler yapaydım diyecek kim? Oraya hazırlık yapmayanların pişmanlığını İbadetsiz gidenlerin pişmanlığını Allah'ımız Celle Celaluhu, ah keşke ben şu hayatım için bir şeyler gönderdim deyişini Fecir suresinden beyan ediyor. O sahneyi hepimize seyrettiriyor, ibret almamızı istiyor. Mezara girmeden başta beşte beş namaz olmak üzere ibadetlerimizi çok muhteşem yapmamızı, günahlardan kaçmamızı beyan ediyor Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu. Günümüzde değerli kardeşler, ahiret unutturulmaya çalışılıyor. Ahiret yokmuş gibi bir hava verilmeye çalışıyor. Dine uyanlar basit gösteriliyor. Bazı insanlar saçına, ceketine, takımına, arabanın jantına, saçının tokasına önem verdiği kadar dine önem vermiyor. Şahsiyeti zedeleyici reklamlar, modalar insanları mahvediyor. Bunun sonucu gaflet oluyor. Gafletin sonunda ciğer yangınlığı, pişmanlık, ah keşke oluyor. Kur'an-ı Kerim'de Müddessir suresinde cehennemliklerin cehenneme giriş sebebi olarak gaflete dalanlarla beraber gaflete dalmak olduğu beyan ediliyor. Daha açıkçası cennetlikler cehennemlik soru sorar. Siz neye cehenneme girdiniz? Meselekekum fi sekar. Siz ne yaptınız da cehenneme girdiniz? Cevaplar çok. Namaz kılmazlık, fakiri doyurmaz gibi. Biri de ve kunne nehuzu ma'al haizin. Biz batıla dalanlarla batıla dalardık diyecek kim? Cehennemlikler. Demek ki ahireti ihmal etmenin, oyuna dalmanın, atın ölümü arpadan olsun oley deyip günaha dalmanın sonucu cehennemdir. Allah korusun değerli, kıymetli kardeşlerimiz. İnsanın çok ölürken pişman olacak. Azrail gelmiş, canını alacak. Adam bakıyor, yapılması gerekenleri hiç yapmamış, yapılmaması gerekenler dolu. Eksi çok, artı hiç yok. Hiç yok. Demek ölüm anında insan çok pişman olacak. Özellikle yapılması gerekenleri yapmayan, namaz, niyaz, zikir, Kur'an, hiçbir şey yok.
Ama yapılmaması gereken içki, kumar, faiz, zina, toto, loto, piyango, günah ve sülalesi dopdolu gelmiş. İşte o zaman insan eyvah diyecek ve diyecek ki pişman olacak, ah bir dünyaya gitsem. Ve enfiqû mimmâ razaknâkum min qabli en ye'ti ahadekumul mevt feyekûle rabbi levle ehharteni ila ecelin garibin feassaddaga ve ekun mines salihin. Buyuruyor ki Rabbimiz sizden birinize ölüm gelip de ya Rabbi, ya Rabbi benim ecelimi ertelesen de, ertelesen de sadaka versem iyi adam olsam demeden önce infak edin diyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Hep insan iyi olacağım, olacağım. Ne zaman? Yarın, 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 yarın. Bir de bakmış salat mahallemin sakinlerinden falan vefat etmiştir. Cenazesi falan camide kaldırılacak sela gelmiş. Onun için yarın, yarın, yarın yok. Hemen, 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 hemen var. Gün, ay, sene birbiriyle yarıştı. Simsiyah saçına beyaz karıştı. Yüz hatların dalga dalga kırıştı. Hiç aynaya bakmadın mı yarıncı? Boşluğa savurdun ömür varını. Bugün değil miydi dünün yarını? Oturup da zararını karını hiç hesaba çekmedin mi? Yarıncı diyor şair. Yarına değil hemen, hemen, hemen başlamak lazım kıymetli kardeşlerimiz. Demek ki neyi anlatıyoruz? İnsan Allah ve Resul uymamanın pişmanlığını çekecek, ahiret ihmal etmenin pişmanlığını çekecek. İkinci maddeyi ne yapıyoruz? Anlatıyoruz. Dünyada ibadeti ihmal edenlerin, İslamsız yaşayanların pişmanlığına dair pek çok ayet var. İnşallah, inşallah başka öbür bölümde, ikinci bölümde daha bu ayetleri okuyacağız inşallah. İnsanoğlunun üçüncü pişmanlığı kötü arkadaş edinme pişmanlığı. Kötü arkadaş edinenler, ona uyanlar ahirette uyanacak ama iş işten geçecek. Allah'ımız kötü arkadaş seçip cehennem boylayanların pişmanlığını ayette de ne yapar? Beyan eder. Şöyle buyurur.
Hatta izâ câene kâle yâ leyte beyni ve beyneke bu'del meşrikayni febi'sel garin. O şeytan dostu kimse en sonunda bize gelince arkadaşına keşke benimle senin arasında doğuyla batı arası kadar uzaklık olaydı. Febi'sel garin, ne kötü arkadaşmışsın diyecek. Keşke benimle senin aranda doğuyla batı uzaklık olaydı, yüzünü görmeyeydim diyecek. Febi'sel garin, ne kötü arkadaşmışsın. Yine ya veylete leyteni lemettehid fulanen halile. Ah keşke ben <coughs> ah keşke ben falanı dost, arkadaş edinmeseydim diyecek. Sebebi olarak şöyle açıklanan ayette لَقَدْ اَضَلَّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدِ اِذْ جَاءَنِي وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَذُولًا. Çünkü Kur'an bana gelmişken o kötü arkadaş beni ondan saptırdı. Kur'an bana gelmişken kötü arkadaş Kur'an'dan beni saptırdı. Çünkü şeytan insanı uçuruma sürükler, rezil, rüsva eder. Yani namazdan soğutan, içkiye başlatan, ibadetleri boşlatan, günahlara daldıran, bir defada bir şey olmaz diyen insanları arkadaş edinenin pişmanlığını Allah'ımız ayette ne yapıyor? Beyan ediyor. Aa, keşke ben falan kimseyi arkadaş edinmeyeydim. Çünkü o arkadaş beni Kur'an'dan soğuttu, Kur'an'dan saptırdı diye ne yapacak? Pişmanlığını, <coughs> ciğer yangınlığını, gönül yangınlığını beyan edecek. Onun o yangınlığını Allah'ımız Kur'an'da beyan ediyor. Kötü arkadaş edinenlerin durumunu bize seyrettiriyor. Aman ha, iyi olun, iyilerle beraber olun manasına iradesini bize beyan ediyor. Elbette kötüye gidilir, ona dini anlatma için, yoksa sen iç içkini ben tesbih çekerim diye kötülerle beraber olunmaz değerli kardeşlerim.
Hocalarımız der ki, insan şahsiyetine en fazla etki eden iki şey var. Bir, lokma, iki, kötü arkadaş. İnsan şahsiyetine, karakterine etki eden, en fazla etki eden iki şey var. Bir, lokma, iki, kötü arkadaş. Lokma konumuz değil ama bir dört ikilik söyleyelim. Benzemek istersen lokmana, dikkat edeceksin lokmana. Haram yiyen rüyada bile iyi insan olamaz. Kötü arkadaş, Hazreti Mevlana der ki, kiminle arkadaş olduğuna dikkat et, karga çöplüğe, bülbül bahçeye götürür. Yavrularımızın iyi olmasını, iyi kalmasını istiyorsak, ki istiyoruz, iyi arkadaş edinmelerini sağlayalım. Kötü arkadaş edinenler pişman olacak, ah keşke diyecek, ciğer yangınlığını beyan edecek diye anlatmaya çalıştık. Soralım kendimize, kiminle beraberim? Arkadaşlarım kimler? Çevrem, dostlarım, arkadaşlarım, birlikte olduğum insanlar nasıl insanlar? Niçin toplanıyorum? Toplantılar var, içki, kumar, eğlence toplantıları. Toplantılar var, zikir, sohbet, tefsir, hadis toplantıları. Hangisi bizimki acaba değerli kardeşler? Bir alim der ki değerli kardeşler, Allah yanında sana yar olmayacak, sana fayda sağlamayacak insanlarla dostluk gönlü perişan eder. Yüce Rabbimiz anlatıp dinlediğimiz gereken uygun yaşamayı, Allah ve Resulüne itaat etmeyi, ahirete yönelik yaşamayı, iyilerle arkadaş olmayı nasip etsin. Hayırlı uzun ibadetlerle dolu bir ömürden sonra imanı kamille çene kapağı nasip etsin. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. İkinci bölümde buluşmak üzere inşallah.